Efendim merhabalar. Kırmızı kaplı defterimizi açıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Bugün de Türkiye gündemini, dünya gündemini sizler için değerlendirmeye çalışacağım. Biliyorsunuz Amerika'daki bankacılık krizi her geçen gün büyüyor. Biden da bu konuyla ilgili açıklamalar yaptı. Biraz sonra onları da sizlerle paylaşacağım. Hem Biden'ın hem Yellen'ın yaptığı açıklamalar, hem Fed'le ilgili beklentilerin değişiyor olması piyasalar tarafından kritik meseleler. Fed bu beklentileri karşılayacak mı acaba? Bankalar batıyor diye faiz arttırmaktan piyasanın beklediği gibi vazgeçecek mi? Apayrı bir soru işareti. Bana göre arkadaşlar çok yüksek ihtimalle Fed politikalarını aynı şekilde uygulamaya devam edecek. yirmi iki Mart tarihinde açıklama yapılacak. Ben neden bir faiz indirimi beklemiyorum ya da neden faizlerin sabit tutulmasını beklemiyorum? Çünkü Fed alenen açık açık defalarca söyledi. Powell, Fed Yönetim Kurulu üyeleri, Fed başkanları sürekli olarak açıklamalar yaptılar bu kriz öncesinde. Bu kriz fikirlerini değiştirir mi? Çok yüksek ihtimalle değiştirmeyecek arkadaşlar. Uçağı sert bir şekilde indirmek istemiyorlar. Evet, ekonomiyi kırmak istemiyorlar ama kırılması gerekiyorsa da kırılacak bazı şeyler. Bunu da görüyorlar. Dolayısıyla hedef seviyeleri olan yüzde altıya doğru çok yüksek ihtimal. Belki beş yirmi beş beş elli seviyesine doğru emin adımlarla ilerlemeye devam edecekler. Bu ay frene basmaları durumunda ya da faizleri indirmeleri durumunda şöyle bir algı oluşacak. Bakın Fed piyasanın beklentilerini karşılar hale geldi. Bankacılık krizi demek ki daha da büyüyecek. Fed tedirgin oldu. Dolayısıyla faizleri daha fazla yükseltmeyecek beklentisi oluşur. Bu daha kritik mesele. Çünkü önümüzdeki süreçte o zaman Fed'in faiz arttırım imkanı kalmaz. O faiz arttırımlarını yapmazsa, bir de piyasanın baskısıyla faiz indirimleri yapmak zorunda kalırsa da kırılganlıklar artar ve resesyon, stagflasyon, ekonomik buhranın önü açılır. Bütün bunları bence Fed başkanları kendi arasında değerlendiriyor arkadaşlar. Hani bugünden yarına hemen Fed faizleri indirecek beklentisiyle piyasaların tekrar uçuşa geçmiş olması çok da fazla gerçekleri yansıtmıyor. Hisse senedi piyasalarında tekrar alımlar geldi. Bakın bu krize rağmen, bu batıklara rağmen, bankacılık krizine rağmen Biden'ın yaptığı açıklamalar bence çok dikkat çekici. Aslında Fed'in politikalarında destekler mahiyette. Dikkatli okumak lazım. Ne demek istiyor bu adamlar diye iyi bakmak lazım. Diyor ki Amerikan Başkanı Biden, Amerikalılar bankacılık sektörüne güvenebilir. Yani Moody'lerin bu krizle ilgili bir sıkıntısı olmayacak. Mevduat sahiplerinin paraları sigortalı ve o paralar ödenecek. Ancak banka yatırımcılarını kurtarmak gibi bir niyetimiz yok. Banka yatırımcılarıyla kastedilen Moody'ler değil arkadaşlar. Bankacılık sektörüne yatırım yapan büyük yatırımcılarına tutup paralarını ödeyecek falan değiliz. Bankacıları kurtaracak falan değiliz. Onlar bu riskleri görüyorlardı. Ona rağmen inat ettiler. Fed'in faiz arttıracağım demesine rağmen faiz indirimine bet ettiler. Yani iddialarını o yönde koydular. Büyük riskler aldılar. Bu risklerin de bedelini şu an itibariyle ödüyorlar kardeşim demeye getiriyor. Aslına bakarsanız Hazine Bakanı Yellen da aynı açıklamaları yapıyor. Fed Başkanı Powell da aynı açıklamaları yapıyor. Fed Yönetim Kurulu üyeleri ya da Fed başkanları da aynı açıklamaları yapıyor. Adamların çizgisinde bir değişiklik yok. Bankacılık krizi büyüyebilir mi? Büyüyebilir. Buna göre bir B planları olduğuna eminim. Yine Biden diyor ki bakın çok kritik açıklamalarından birisi bu. iki bin sekizdeki bankacılık krizinin tekrarlanmaması için elimizden geleni yapacağız. iki bin sekizde çok büyük bir finansal kriz yaşandı Amerika'da biliyorsunuz. Bu krizin temelinde aslına bakarsanız bir mortgage krizi, bir türev krizi vardı. Şu anki krizle çok örtüşmeyen bir tablodan bahsediyoruz ve bu türev ortamının içerisine Amerika'da tüm bankalar girmişti. Özellikle büyük bankalar girmişti. Bunların arasında Bank of America gibi, B O F A gibi çok önemli devlete yakın olan bankalar da vardı. Kurtarılması şart olan bankalar da vardı. Dolayısıyla batması gereken bankalar iki bin sekiz krizinde batırıldı. Batmaması gereken bankalara destek olundu ve krizin bir şekilde daha fazla büyümemesi için önlemler alındı. Amerika ve dünya aynı tabloyu yaşamıyor arkadaşlar. Bambaşka bir tablo içerisindeyiz. Şu anda Amerika'nın bir numaralı önceliği enflasyonu kontrol altına almak ve hedef noktaya doğru emin adımlarla götürmek. Bunu da öyle üç ayda, beş ayda, bir yılda, iki yılda falan yapmayı planlamıyor zaten adamlar. Adamlar diyor ki iki bin yirmi beşe kadar biz o yüzde ikilik hedefimize ulaşma niyetindeyiz. Bunu yapmak için de faizleri arttırmamız gerekiyorsa arttıracağız. Bankaları batırmamız gerekiyorsa da bankaları batıracağız diyor. Bu kadar net bu açıklamalar. Gelen bir başka açıklama Biden tarafından diyor ki kongre ve düzenleyicilerden bankacılık sektörü regülasyonlarının sıkılaştırması için elimizden geleni yapacağız. Faizleri indirmek gibi bir derdimiz yok. Faizlerle ya da para politikalarıyla oynayarak biz bankacılık sektörünü kurtarma derdinde değiliz. Regülasyonu arttıracağız. Bankaların nereye ne şekilde yatırım yaptığına, hangi kritik enstrümanları kullandığına, bu krizlere neyin sebep olduğuna bakacağız ve kardeşim sen bu yatırımları yapamazsın, yaparsan batarsın diye de bununla ilgili regülasyonlar, yeni disiplin kuralları çıkartacağız diyor. Amerika'nın başkanı söylüyor. Amerika'nın başkanı da çıkıp kendi kafasına göre konuşmuyor. Önce Fed yetkilileriyle değerlendiriyor, ekonomistlerle değerlendiriyor, Yellen'la konuşuyor, kurmaylarıyla konuşuyor. Ondan sonra çıkıyor çok itinalı bir şekilde bu açıklamaları yapıyor. Piyasalar ne söylüyor bu koşullarda? Piyasalar şimdi Fed'in faiz arttırmayacağını söylüyorlar idi bir iki gün önceye kadar. Şimdi faiz indirimi beklediklerini söylüyorlar Fed tarafından.
İddia ediyorum arkadaşlar, Fed faiz falan indirmeyecek. Fed en az yirmi beş baz puanlık faiz arttırımını yapacak. Ve ne yazık ki piyasalar tarafından bu yirmi beş baz puanlık faiz arttırımı bile şahin olarak algılanacak ve ciddi bir satış dalgasıyla karşı karşıya kalınacak. Hem hisse senedi tarafında hem riskli piyasalarda, kriptolarda vesairede hem de diğer alanlarda. Dolayısıyla tahvil faizleri yukarıya gidecek, dolar endeksi de tekrar yukarıya doğru toparlanmaya başlayacak bu adımla birlikte. Çünkü Fed'in faiz indirmesi ya da faiz sabit tutması çok daha büyük riskleri doğurur ve Fed yetkilileri bunu çok net bir şekilde görüyor arkadaşlar. Kimse Amerika'da, Avrupa'da öyle kafasına göre hareket etmiyor. Amerika ve Avrupa öncelikle verilere bakıyor. Bankaların batmamasına değil, verilere bakıyor. O verilerin içerisinde ne var? P C E var. Çekirdek P C E ve P C E. Yani satın almalara bakıyor. Piyasadaki harekete bakıyor. Piyasadaki hareketliliğin enflasyona etkilerine bakıyor. Bunu bir öncü gösterge olarak kullanıyor. Başka ne yapıyor? Sanayinin verilerine bakıyor. Satın alma verilerine ve üretim verilerine bakıyor. Elbette enflasyona bakıyor. Hem çekirdek tarafına hem de manşet tarafına bakıyor. Dolayısıyla diyor ki enflasyon hala yükseliş eğilimindeyse ya da yüksek kalma eğilimindeyse. Bakın burada çok ciddi bir hata yapıyoruz biz. Enflasyon yükselmiyor artık Amerika'da. Bakın bir önceki aya göre geri çekiliyor. Demek ki artık Fed'in faiz arttırmasına gerek yok kardeşim diyenler var. Öyle değil tablo. Amerika'da yüzde altının yüzde beşin üzerindeki manşet enflasyon ya da çekirdek enflasyon kalmaya devam ettiği sürece, buralarda kemikleşmeye devam ettiği sürece Fed tarafı bunu aşağıya çekmek için piyasayı sıkılaştırmaya devam edecek kardeşim. Sıkılaştırması için de elinde bazı enstrümanlar var. En önemli enstrümanı faiz enstrümanı, ikinci önemli enstrümanı da varlık alımları ya da varlık kısıtlamaları. Adam varlık kısıtlamalarıyla ve faiz arttırımlarıyla piyasayı sıkılaştırmaya devam ediyor. Başka neye bakıyor Fed? Aylardır, hatta yıllardır, son iki yıldır söylüyor adamlar. İş piyasasına bakıyor, iş gücü piyasasına bakıyor. İş gücü piyasasında hala riskler büyümeye devam ediyor şu anlamda. Hala canlılığını korumaya devam ediyor. Evet, üç nokta altı ile beklentilerin bir miktar üzerinde ama hala Fed'in beklediği o işsizlik ortamı yaratılmış değil. İşçi maliyetlerinin artması demek yeni bir maliyet enflasyonunun oluşması ve ister istemez tüketiciye yansıyan enflasyonun da artması ya da yüksek kalması demek. Şimdi bütün bunları okumayacaksınız. Amerika'da iki tane banka battı. Amerika'da bankacılık krizi var. Bu bankacılık krizi nedeniyle Fed faizleri çatır çatır indirecek diyeceksiniz. Sonrasında oluşacak enflasyonu tamamen göz ardı edeceksiniz. Piyasa bunu konuşur arkadaşlar. Piyasanın işi budur. Kendisinin işine geldiği gibi verileri Değerlendirir, olayları, koşulları değerlendirir ve buna göre para kazanır. Kısa vadede, orta vadede, uzun vadede. Piyasada bütün bunları okuyor aslına bakarsanız. Ama Fed'e bir baskı yaratmaya çalışıyor. Diyor ki bakın siz faizleri arttırıyorsunuz. Faizleri arttırmanız nedeniyle terse düşen bankalar var. Faize girmiş adam zamanında şu anda sürekli olarak zarar yazıyor. Riskli piyasalara girmiş zarar yazıyor. Ya da riskli şirketlere yatırım yapmış oradan zarar yazıyor. Bu bankalar batıyorsa sen artık köşeye sıkışmış durumdasın. Faizleri indireceksin diyor Fed. Fed ne diyor? Yo, beni ilgilendiren bir durum yok kardeşim diyor. Ben ana para politikalarıma bakıyorum. Bu para politikaları da bana gösteriyor ki enflasyon yükselmeye devam ediyor. Yan verilere, yan göstergelere bakıyorum. Onlar da hala kritik seviyelerde gezmeye devam ediyor. Mevcut politikamdan vazgeçme niyetinde değilim diyor. Bu sefer piyasa Biden'a baskı yapıyorlar ya da hükümete baskı yapıyorlar. Bir an önce artık bu modelden vazgeçilsin diye aynı bizde olduğu gibi hükümeti zorlamaya çalışıyorlar. Ama Amerika'da hükümetin Fed üzerinde bir etkisi, bir yetkisi, bir cürmü olmadığı için ister istemez Fed'e ancak tavsiyelerde bulunabileceği için dönüyor Fed'e, diyor ki ya bakın piyasadan böyle tepkiler geliyor, ne diyorsunuz? Fed de bütün verileri hükümetin önüne koyuyor. Ekonomik gerçekler bunlardır. Para politikalarını bu şekilde uygulamazsak yarın başımıza bu işler gelir. Ona göre hareket etmek zorundayız kardeşim diyor. Ondan sonra da Biden çıkıyor bu açıklamaları yapıyor. Aynı piyasalar ne diyordu? Aynı piyasalar. Altın çatır çatır düşecekti hesapta. bin üç yüz dolara kadar gelecekti. bin iki yüz dolar falan olacak. Aynı piyasalar konuşuyordu bunu. Biz ne diyorduk? Hayır. Riskler devam ediyor. Yüksek enflasyon devam ediyor. Yüksek enflasyona karşı kendisini hedge etmek isteyen piyasa ya da kişiler ister istemez altına yönelmeye devam edecek. Dolayısıyla altının onsu uluslararası piyasalarda yükselecek. Hatta rekor kıracak kardeşim diyorduk. Bize gülüyorlardı. Alın işte tablo. Tekrar bin dokuz yüz on bir seviyesine gelmiş bir altın ons değerinden bahsediyoruz. Gram altın da yükseliyor. Niye? Türkiye'de çünkü dolar kısmi de olsa yükseliyor. Yarınki kırılganlıklarla gram altının fiyatı çok daha fazla yükselecek. Hele ki seçimlerden sonra rekor seviyeleriyle karşı karşıya kalabiliriz. Yorumlarda görüyorum Fed faiz oranlarını değiştirmeyecek diyenler var. Fed faizi indirecek kardeşim diyenler var. Fed bunu yapabilir. Yaparsa şaşırır mıyım? Ben şaşırırım. Neden şaşırırım biliyor musunuz? Çünkü Fed'in tüm politikalarıyla ters arkadaşlar. Fed bunu yaptığı an itibarıyla piyasaya boyun bükmüş olur. Piyasanın dediklerini yapmaya başlamış olur ve geri dönüşü olmaz bu işin. Yarın öbür gün Fed yanlışlıkla bir faiz arttırımı yapmaya kalktığında çok daha büyük kırılganlıklar olur ve yarın öbür gün Fed faizleri arttırmak zorunda kalabilir arkadaşlar.
Bugün dört elli dört yetmiş beş seviyesindeki faiz oranı Amerika'daki enflasyonu kontrol altına almak için yeterli değil. Hem J P Morgan C E O'su hem Goldman C E O'su daha düne kadar enflasyona karşı faiz oranlarının yüzde altı seviyelerine kadar çıkartılması gerektiğini söylüyordu. Gerektiğini söylüyorlardı bu adamlar. Bugün Goldman'a dönüyorsunuz, bakıyorsunuz diyor ki Goldman, Fed artık faizleri ya sabit tutar ya da faiz indirir. Bunlar dominant bankalar olduğu için, piyasa tarafından bunların söylemleri kabul edildiği için herkes dönüyor diyor ki evet ya Fed galiba faizleri indirecek. Hemen swap piyasalarında, vadeli piyasalarda otomatikman Fed'in faiz indireceği yönünde fiyatlamalar yapılmaya başlanıyor. Piyasaların aslında gönderdiği mesajlardan birisi. Bakın görüyor musunuz, bankacılık sektörünün riskleri artıyor. Siz bizim risklerimizi arttırıyorsunuz. Fed faiz arttırarak bir an önce artık bu kafadan vazgeçin. Bu kafadan vazgeçmezseniz biz bile batabiliriz demeye getiriyor. Şimdi bu algı piyasalar tarafından neredeyse bir buçuk senedir oluşturulmaya çalışılıyor. Sürekli Fed köşeye sıkıştırılmaya çalışılıyor. Sürekli olarak Fed üzerine bir baskı uygulanmaya çalışılıyor. Hatırlatayım size. iki bin yirmi ikinin ta ortalarından itibaren piyasa şunu söylemeye başladı. iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde Fed faizleri indirecek. Son verilerle birlikte, enflasyon verileriyle birlikte galiba Fed iki bin yirmi üçte faizleri indirmez, iki bin yirmi dörde sarkar demeye başlamışlardı. Risklerin de artmasıyla birlikte yeni yeni tehdit mekanizmaları oluşturuyorlar. Şimdi S V B, evet Amerika'nın on altıncı en büyük bankası ya da batan diğer banka. İyi de adam bütün parasını riskli sermaye olarak kullanmış. Parasının büyük bir kısmıyla riskli sermaye yatırımları yapmış. Gitmiş tahvil bono almış. Almaması gereken seviyelerden almış. Niye Amerika olarak, Fed olarak diyor Fed tarafı bu riskleri üstleneyim? Kardeşim bana ne ya senin risklerinden? E Biden da aynı şeyi söylüyor. Yellen da aynı şeyi söylüyor. Öbür taraftan Moody'lerine de dönüp diyorlar ki, mevduat sahiplerine dönüp diyorlar ki rahat olun kardeşim, banka batarsa batsın, devlet güvencesi var, sigortalı paralarınız zaten, biz bunun altından kalkarız diyorlar. Fed'le ilgili beklentimi tekrar söylüyorum. yirmi bir yirmi iki Mart tarihlerinde yapacağı toplantının sonrasında yirmi iki Mart akşamı yapacağı açıklama piyasaların beklentilerinin dışında olacak. Ve işin kötü tarafı, düne kadar yirmi beş baz puan güvercin olarak algılanırken, yani bir problem olarak görülmezken piyasa bugün Fed üzerinden bir faiz indirimi beklentisi oluşturuyorsa bu ne demek biliyor musunuz? Fed yirmi beş baz puanlık bir faiz arttırımı yaptığında piyasa dengeleri alt üst olacak. yirmi beş baz puan şahin olarak algılanacak demek. Aslında değişen bir şey yok. Fed yirmi beş hatta elli baz puanı arttıracaktı. Bu fiyatlanıyordu. Bununla ilgili piyasalar hazırlıklarını yapıyorlardı. Şimdi piyasalar tersini konuşuyorlar. Bir indirim beklentisi oluşturuyorlar. Fed'in yirmi beş baz puanlık faiz arttırımı şahin olarak algılanacak. A B D İstemediği sürece A B D'de banka iflas vermez. Diyor ki Amerika zaten. Bana ne kardeşim, bat diyor. Aslında bunu, bunu bir değişim modeli olarak kullanıyor. Seni regüle edeceğim. Üzerindeki baskıları daha da arttıracağım. Disipline edeceğim. Çünkü sen kafana göre iki bin sekiz krizine benzer bir kriz yaratacak yatırımlar yapıyorsun kardeşim diyor. O günlerde türev yatırımları yaptın. Bugünlerde de saçma sapan risk yatırımları yapıyorsun. Sonra batıyorsun, sonra bunun bedelini bana ödetmeye kalkıyorsun diyor. Banka yatırımcısı riskleri görüyordu. Bu risklere göre davrandı diyor. Şimdi bankalar kar elde ettiği zaman dönüp de karımın yüzde seksenini yüzde doksanını Hilal-i Ahmer için Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na bağışlıyoruz mu diyor. Ya da Amerika'da bankalar kar edince C E O'lar milyon milyon primler alınca götürüp primlerini Amerika'nın bütçesine mi katıyorlar? Yok. Sen kar ederken sesini çıkartmayacaksın. Zarar ettin mi ortalığı yıkmaya kalkacaksın. Yok öyle bir şey diyor Biden. Ben de sonuna kadar imzamı atıyorum. Bakın göreceksiniz yirmi ikisinde neler olduğunu hep birlikte göreceğiz. Bu Türkiye'yi nasıl etkiler? Gelelim esas soruya. Bu durum Türkiye'yi nasıl etkiler? Türkiye'yi şöyle etkiler. Bu bankacılık krizi büyümeye devam ederse, iki bin sekize doğru evrilirse, iki bin sekizdeki gibi bir bol para operasyonu olmayacak. Görünen o. Biden başta olmak üzere, Yellen ikinci sırada olmak üzere, Powell üçüncü sırada olmak üzere bol para politikasına geçerek enflasyonu tetikleme derdinde değiller. Önümüzdeki dönemde bir stagflasyon yaratma derdinde değiller. Bu gelişmekte olan ülkeler için iki bin sekizdeki gibi bir avantaj sağlamayacak. Aksine bir dezavantaj sağlayacak. Yani dövize ihtiyacı olan ülkeler daha da köşeye sıkışacak. Başta Türkiye olmak üzere. Ya da elinde dövizi olan ülkeler dövizlerini korumak için kimseye vermemeye, özellikle riskli piyasalara göndermemeye devam edecekler. Dolayısıyla Türkiye'nin swaplarını çevirmesi zorlaşacak, yeni borçlar bulması zorlaşacak, kredi oranları daha da yükselecek, risk primleri daha da artacak, kredi puanları daha da düşecek bu kafayla devam ederlerse. Uluslararası gelişmelerin Türkiye'ye yansıması. Yurt içinde ise zaten riskleri daha da artan bir ortamın olduğunu çok net bir şekilde görüyoruz. İşte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın açıkladığı cari açık ve dış ticaret açığı rakamları. Ocak ayı itibariyle diyor ki on iki nokta dört milyar dolarlık sadece bir aylık dış ticaret açığımız var. Yılın başındayız. Ocak ayında daha önümüzde on bir ay var arkadaşlar. Demek ki dış ticaret açığı yüz elli yüz altmış milyar dolarlara doğru koşacak. Bunun uçarı kaçarı yok. yüz elli yüz altmış milyar dolarlara doğru koşan bir dış ticaret açığıyla karşı karşıya kalacağız. Cari açıkla dış ticaret açığı arasındaki makasın kapandığını görüyoruz. Bu korkunç bir tehlike. Cari açık neredeyse artık dış ticaret açığı pozisyonuna gelmiş durumda. Turizm gelirleriyle ya da diğer gelirlerle dış ticaret açığındaki sıkıntı kapatılamıyor eskiden olduğu gibi.
Onu nereden görüyoruz? Cari açığın Ocak rakamı dokuz nokta seksen beş milyar, aylıktan bahsediyorum. Dış ticaret açığı on iki nokta dört milyar dolar. Aradaki makas daralmış durumda. Dış ticaret açığı neredeyse cari açık pozisyonuna geçmiş durumda. Önümüzdeki dönemde üstelik deprem nedeniyle, güvenlik problemleri nedeniyle, Türkiye'nin seçim problemleri nedeniyle oluşabilecek diğer riskler nedeniyle turizm gelirlerinin daha da azalabileceği konuşuluyor. Sektör tarafından, benim tarafımdan değil bakın. Turizmciler söylüyor bunu. Kardeşim ortada bir risk var diyor. Bu riske bağlı olarak turizm gelirlerimizde ciddi bir düşüş olabilir diyor. Demek ki geçen seneki gibi öyle kırk elli milyar dolarlık bir turizm geliri elde edilemeyecek. Dolayısıyla dış ticaret açığına yakın bir cari açıkla biz bu yılı kapatacağız. O da iyi ihtimal yüz yüz on milyar dolar civarında bir cari açık. Yani geçen senenin dış ticaret açığı kadar bir cari açık. Kötü ihtimal yüz kırk yüz elli milyar dolarları vuran bir cari açık demek. Eşittir ödemeler dengesi krizi demek arkadaşlar. Eşittir finansal kriz demek, banka krizi demek, riskli sermaye krizi demek, kredi notlarınızın daha düşmesi demek, risk primlerinizin yani C D S'inizin daha artması, dolayısıyla yurt dışından bulacağınız borcun daha da sıkıntıya girmesi, kısa vadeli ödemelerinizin, borçlarınızın artması, aynı zamanda faiz oranlarının da yükselerek bütçe üzerindeki yükü arttırması demek. Şirketlerin daha zor döviz bulur hale gelmesi, döviz borcu bulur hale gelmesi, bankaların ya da büyük kurumların sendikasyonlarını çevirememesi anlamına gelir. Böyle büyük bir risk ortamından bahsediyoruz. Bütün bunlar bir araya geldiği zaman bir yandan da hem seçimin yarattığı, hem depremin yarattığı, hem kur korumalının yarattığı riskler nedeniyle artan bütçe borçlarını yanına koyduğunuz zaman, kapanan şirketleri işin içine koyduğunuz zaman, ihracat üzerindeki baskının artması, ithalatın her geçen gün biraz daha artıyor olmasını da işin içine koyduğunuz zaman, insanların gelirlerinin düşmesi, giderlerinin artması, yani satın alma güçlerinin düşmesinin yaratacağı sosyal problemleri de işin içine koyduğunuz zaman, kurun gerçekleri yansıtmadığı için, özellikle enflasyonla ilgili gerçekleri yansıtmadığı için piyasadaki kur maliyetlerinin, yani maliyet içerisindeki kurun fiyatlarının artmasını da göze aldığınız zaman Türkiye'de kurun bu seviyelerde kalması mümkün değil arkadaşlar. Amerika'daki gelişmelerin Türkiye'deki makroekonomik sıkıntılarla birleşmesinin yarattığı sonuç bu olacak. Bugün on sekiz doksan yedi olan dolar kuru hiçbir şey değil arkadaşlar. Zaten enflasyonla kıyaslandığında bugün otuz otuz beş lira aralığında olması gereken bir dolar kurundan bahsediyoruz. Bu risklerin hiçbiri yok bak. Türkiye'nin makro riskleri, deprem riski, uluslararası riskler, Amerika'daki banka batıkları riski, dolar endeksinin hala yükseliyor olması, para kısıntıları, yurt dışından para bulma maliyetlerinin artması, hiç koymuyorum bakın. Sadece enflasyonu koyduğunuz zaman doların üzerine, şu anki doların üzerine Zaten otuz otuz beş lira. Hepiniz aynı hesabı yapabilirsiniz. Hesap öyle karmaşık bir hesap değil arkadaşlar. iki bin yirmi ikinin başındaki dolar kurunu alacaksınız. iki bin yirmi ikideki TÜİK'in enflasyonunu alın. Bizim enflasyonu değil, ENAG enflasyonu değil. Eğer onları koysanız zaten çok daha üzerine çıkıyor. TÜİK'in enflasyonunu koyacaksınız. Bugünkü ek enflasyonları Ocak, Şubat, Mart, Nisan o dönemde oluşacak enflasyonları üzerine koyacaksınız. Ortaya çıkan rakam otuz otuz beş lira aralığı arkadaşlar. Zaten şirketlerin hepsi de maliyetlerini buna göre yapıyorlar. Yani satın almalarını, yurt dışından satın almalarını ya da üretim maliyetlerini bu kura göre yapıyorlar arkadaşlar. Siz istediğiniz kadar burada bağırının, siz istediğiniz kadar bizdeki kur on dokuz gördünüz mü kardeşim deyin. Öyle değil. Maliyetlerin içerisinde kur zaten otuz otuz beş lira bugün itibariyle.